Selam, ben Beyaz Tilki. Bugün sizlerle Mete Kayagil isimli içerik hırsızından bahsedeceğim. Kendisi şöyle bir arkadaş. Ya kendisini eleştirenler çoğunlukla sert çıkıyor falan filan. Yani zaten Juadis abim de söyledi. Kendisini eleştirenleri falan izliyormuş. Ayrıca gerçek hayatta evet Juadis abim hala haklı yani. Kendisinin videolarını izledim, bu yüzden ondan alıntı yaparak şey yapacağım. Çünkü başka nereden onun hakkında bilgi edinebilirdim bilmiyorum. Kendisini eleştiren birinden bilgi edinmiş oldum. Bu yüzden anlatıyorum işte. Her neyse. İşte bu arkadaş kendisini eleştirenlere dava falan açıyormuş, tehditler yağdırıyormuş. Oho! Dedim kardeş sen bir dur. Yani hatta kendi takipçilerine falan da böyle hakaret ediyormuş galiba yorumlarda baya baya. Hakaret ettiği baya şey var. Hatta dava açmakla tehdit edenler var. Bu yüzden sizin için risk alıp bunları yapıyorum. Aynı zamanda oğlum zaten eleştiri yapmak kötü bir şey değil ki. Eleştiri dediğin şey yani böyle öyle baktığımızda kötü bir şey değil. Karşı tarafın sadece yanlışlarını dile getiriyorsun. Bu kadar yani. Ayrıca bir kere zaten eleştiriyi Beyaz Kurt da bunu söylüyordu zaten. Eleştiriyi zaten günde bayağı yapıyorsun. Sadece tek fark bunu kamera karşısında yapman. Yani bu arkadaş Kaan Eren'den falan video çalmış. Ya videosu şu. Diyor ki ben şey yaptım. Bir tane video çekmiş. Misafir çocuğuna ders çalıştırmak falan. Ya en azından Kaan Eren falan mimiklerinde adamın cidden problem yok. Ben de izledim kendisinin videolarını. Cidden yani mimiklerinde falan problem yok. Fakat bu adam böyle bir tane efekt kullanmış. O efekte kendini bayağı şişko falan göstermiş. Efekan diye bir karakter. Abi bu nasıl şımarık bir çocuk lan. Harbi yani ama ya bazılarınız muhtemelen bu eleştiriye kızacak olabilir. Çünkü Mete abinizin çaldığını iddia etmeyeceksiniz. Mete abinizin çaldığını düşünmeyeceksinizdir.
Ya şey, bir iki tane video çaldı diye adam içerik hırsızı olacak. Ya bir tane de havuzla ilgili bir video çekmiş. Sağdan sola falan gidiyor. Yok pardon, soldan sağa gidiyor. Diğer adam da sağdan sola gidiyor. Yani tek değişen şey bu. Bir de misafir çocuğuna ders çalıştırırken mesela Kaan Eren diyor ki 2 5 artı 3 mü diyordu, her neyse işte. Fakat bizim adam 2 artı 2'yi soruyor. Ayrıca şey devamında ikisinde de aynı. Çünkü bir tanesinde PlayStation yere düşüyor. Mesela diğerinde de şey oluyor. Bir tanesinde PlayStation yere düşüyor. Diğerinde şöyle oluyor işte. Diğerinde bilgisayar yere düşüyor. Daha sonra koltuğa bağlamalar falan oğlum. Ayrıca adam içeriği çalmak için gerçekten de bir yıl beklemiş. Şöyle beklemiş. Kaan Eren 24 Ağustos 2022'de paylaşıyor. Bizim çalan <laughs> Mete Kayagil de kendisi zaten çocuklara hitap ediyor falan. Ayrıca cidden Aykut Elmas'ın da aynısını yaptığını falan söyleyenler var. Ona güldüğünü söyleyenler var ama yani evet abi, ona gülüyoruz. Çünkü adam cidden gerçek hayatta gerçekten yaşanmış şeyleri ele alıyor bu adam. Peki bu ne yapıyor? Yani şey şöyle yapıyor direkt. Yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi anlatıyor. Bu arada bunlar da tabii ki de Joadis abimin videolarından alıntıdır. Ya madem abi şey yani seri üretim diye bir şey var. Adam yani ellerinde konu kalmıyor. Her gün 5 tane video falan atıyor falan. Ya abi her dakika böyle video atacaksan cidden yani bu bence çok saçma bir şey. Yani video atıyorsun ama saçmalığa bak. Yani saçmalık dediğim şu yani. Adam hem içerikleri çalıyor, elinde konu kalmadığı için içerik çaldığını düşünüyorum. Umarım bu video karşına çıkar da içerik çalmayı bırakırsın ki bunu pek sanmıyorum ama neyse. Abi yani bir de şöyle bir video yapmış. Yeni doğan bebeklerin buluşması diye bir video. Ya bunu da şey şöyle yapmış abi. Yine yabancı bir adamdan çalmış. Ama şey bu sefer bu adam Türk değil. Yabancı. Yani bildiğimiz yurt dışından bir adamdan almış bunu.
Yani cidden bu adamı anlamak çok zor. Bir de çok fazla emek falan yapıyormuş. Bayağı emek varmış. Mekan falan tutuyormuş. Abi zaten mekanı kendi şey yapmıyor mu? Mekan en son bildiğim kadarıyla okulun bir tanesini kendisi açmıştı. Yaptırmıştı. Hatta kiralamak değil satın almıştı abi orayı. Hala mekan tuttuğundan bahsediyor abi. Bu nasıl bir şey ya? Ayrıca zaten hem evinde geçiyor video hem de zaten kendi okulunda geçmiyor mu? Kendi açtığı bir yerde geçmiyor mu abi? Yani cidden gelip bana şöyle demeyin. Adamın bayağı abonesi var. Çok fazla izleyeni falan var. Seni kaç kişi izliyor? 30 falan. Abi bir kere böyle şey yok yani. Mesela KNR'ninkini 8 milyon kişi izliyor. Fakat bu adamın 14 milyon falan izliyorlar yani. Ben şu andan ortalama sayıyı verdim. Aslında ortalama değil ama neyse. Gerçek olan sayıyı verdim. En son gördüğüm sayıyı falan. Ya bu arada hakaret ettiğinde şuradan biliyorum. Bir tane şey vardı ya. Yağız Daşkın isimli bir YouTuber'ımız vardı. Kendisini de arada bir izlerim gülmek amaçlı falan. Ya adam şey diyor. Kendi takipçisine defol git falan demiş. Yani bu yüzden acayip düşük bir insan bu. Kendisini herkesten üstün gören. Oğlum bu nasıl bir ego lan? Egoist bir insan lan bu. Ayrıca yani size şunu söyleyeyim. İçerik hırsızlarına ayrıca prim vermeyin abi. Yani evet muhtemelen aranızdan izleyenler falan vardır. Ama yapmayın abi işte bunu ya. İşte bu yüzden bunları yaptığınız için bu adamlar şey güç alıyor sizden. Zaten onları yapmaya tenezzül etmediği açıklamalar sizin yaptığınız için oluyor bunlar. Ki ben de böyle düşünüyorum aynı Cuadis abim gibi. Kendisi de böyle söylemişti ama ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü Mertli'ye falan da hatta açıklamasında cevap videosunda da şöyle demişti. Zaten adamlar her zaman arkamda falan filan. Ya bu nasıl bir düşünce yapısı abi ya? Neyse. Benden şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.